Herkese merhaba arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yaptık. Öğlene yemeklerimizi hazırlıyoruz. Yaprak sarması sardım ben. Dışarıda hummalı bir şekilde Engin ve babam çalışıyor. İsterseniz bir onlara bakalım. Gelsin hayatım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ay burası olmuş mu? Çekiyor mu artık?
Ya aynen.
Ben yemeklerimi pişirebileceğim yani yemekleri.
Başladı gibi sanki. İnşallah inşallah göreceğiz.
İyi.
Biz ocakla yaptık, yemekler de senden artık.
Burada bir kızartma yaparız bence.
Hadi bakalım. Olacaksınız.
Köy evinin otantiği nasıl oluyor ya?
Tamamen natürel.
He. Işıklandırma mı yapacaksın oraya?
Aynen. Şöyle.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Şimdilik yok. Olunca çığırırım ben. Şurada. Şöyle düşün.
Şey yapacağım mı bunun?
Montaj yapılacak.
He.
Sonra içinden oradan başlayacak, böyle elektrik gidecek.
Işıklandırma yapacağız.
Aynen. Babam bak bakayım şu ağanın yaptığı işlere. <laughs> Vallahi var ya, bu adam bu işi biliyor ya. <laughs>
Orada ne var? Gömü mü var?
Bir zamanlar para koymuştum lazım olur diye.
<laughs>
İşte o gün bugün çıkaracağımız gün paraları. Oo, neler de yapılmış burada. Oo, kolay gelsin Aynur Hanım.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz böyle?
Bahçeyi renklendiriyoruz.
Maşallah, subhanallah.
Hep beni çalıştırıyor. Görüyorsunuz değil mi?
Evet evet.
Bahçede ben, evde ben.
Tavuk da yardımcı oluyor herhalde.
Evet.
Ağaçları tutuyor sanırım. Peki, kolay gelsin diliyoruz.
Teşekkür ederim hayatım. Gel Talha. Gel babaanne.
Hepimizin anılarında yer etmiş bir ezgisi, bir türküsü vardır elbette. Acaba sizinki hangisi? Geçmişinizde bir yerler.
Kolay gelsin annem.
Sağ ol. Seni yaksın diye yapıyorum bak bunları.
Ay teşekkür ederim. <laughs>
Rahatça. Kuru kıymık soba tutuşturmak için.